Yaşadığımız yerdeki insanların o bizim Anadolu kültürünü halen yaşa, yaşıyor burada. Hemşeri grupları var, aile grupları var.
Hı hı.
O şehrin o yavan, kuru, o beton, asfalt şeyi bizim o e, mahalle kültürüyle beraber daha yumuşatılıyor.
Bu da mahallelinin buna sahip çıkmasıyla da alakalı.
Dolayısıyla
Çünkü büyük şehir denildiğinde, şimdi Mamak'ta Ankara büyük şehire bağlı bir semt, e, hemen böyle insanlar arasındaki soğukluklar konuşulur.
yani tabii
Kimse kimseyi tanımaz. Komşuluk ilişkilerinin olmadığı konuşulur ama siz şimdi bunun tam tersini söylediniz.
biz, biz araştırmaların sonucunda söylüyorum ama burada şöyle bir durum var.
Hı.
E, yani bina yatay yatay değil de dikeye çıktığında e, sosyolojide de psikolojide bu var. E, yani çok konutun aynı anda yoğun yaşandığı yerlerde insan yalnızlaşıyor.
Evet.
Bunun sonucu belki. Bir de şehre insan şehirden nasıl memnun olur? İhtiyaçlarını gideriyorsa, kültürel, sosyal, eğitim ihtiyaçlarını gideriyorsa memnun olur. Bu anlamda da çok önemli. Şimdi mesela biz hani gelişmekte olma, olandan bahsediyoruz dedik ya. Biz küçükken Mamak, Ankara'da bir Kurtuluş Parkı'nın olduğu yerde bir buz pateni vardı. Bir de bahçeli evlerde vardı. Benim hatırladığım iki tane. Ve hiç biz kapısından bile girememiştik yani. Giremezdik yani buz pateni. Televizyonlarda seyrederdik.
Evet.
Avrupa artistik buz filan şeylerini.
Ya herkesin de faydalanabileceği yerler değildi yani.
Değildi. Ama biz ne yaptık? Bir buz paten pisti yaptık. Biz geçen sene Ocak ayında bir yıla yakın oldu. Güzel bir pist yaptık. Önce açık halinde, kışın üstü açık vaziyette, kar yağarken kayacak şekilde bir tesis yaptık.
Şimdi belediyenin sporcuları da yetişiyor mu orada başkanım? Yani takımlar kuruldu mu?
Tabii şimdi bu, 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 bu bir şöyle, önce öğrenecekler tabii.
<laughs>
Şimdi ufak ufak başladı.
Evet.
E, patenden ücret almıyoruz, pistten ücret almıyoruz. Ve okul takımlarını işte e, özellikle her yaş grubunun gelsin orada e, sporla tanışsın ve arkasından da müsabakaları, onun maçları olacak vesaire.
Bir tanışsın sporla.
İşte bu ne oluyor? Ve hizmete ulaşma açısından da çok önemli. Yani gelir düzeyine baktığımızda yani Ankara'da Mamak orta düzeydedir. Yani üst gelir grubu da vardır ama orta düzeydedir. Hı hı. Dolayısıyla ula, hizmete ulaşma açısından da biz imkan sağlıyoruz. Mesela buz paten şeyimiz çok, tesisimiz çok önemli. Havuz mesela, bir tane havuzumuz vardı bizim. Hı hı. Şimdi biraz önce bahsettiğim e, çift havuzlu olan havuzdan bir tane daha yapıyoruz. E, yine bir tane havuzu açtık. Yani şimdi şu anda normal yüzme bilmeyen kalmasın diyoruz. E, o ilkokul çocuklarımıza spor dersinde, beden eğitimi dersinde yüzme öğretiyoruz.